Bugün gerçekten insanoğlunun en önemli problemlerinden birisi, belki de en başında geleni inançsızlık problemidir. Bunun örneklerini daha çok yurt dışında refah seviyesinin son derece yüksek olduğu, teknolojinin had safhaya geldiği, insanların maddi bir dert tasa çekmediği ülkelerde görüyoruz. Oradaki inançsız insanların dünyevi zevkleri tattığını, artık normal sıradan dünyevi zevkler tatmin etmeyince değişik fantazilere kaydığını, dünya turlarına çıklarını, değişik şeyler yaptıklarını, daha da tatmin olmayınca neticeyi, çözümü intihar etmekte bulduklarını görüyoruz. Bismillah ve elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve bihi nesta'in. Kıymetli kardeşlerimiz, kıymetli cemaatimiz, Allah hepinizden razı olsun. Bu benim buradaki sohbetlere ikinci katılışım. Daha önce de söylemiştim, yine aynısını tekrar etmekte fayda var. İnsanların sadece camilerde değil, Müslümanların kendi ölçülerinde, kendi fikirlerine, kendi zikirlerine göre kendi aralarında toplanmaları gerçekten azımsanmayacak bir şeydir dönemimizde. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu konuyla alakalı malumunuz bir müjdesi var. Allah'ın kitabının okunduğu ve onun müzakere edildiği, hadis-i şerifte yetedarasunehu diye geçiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyurmuş. Kur'an ayetlerinin, Allah'ın kitabının, Resulünün sünnetinin ders gibi müzakere edildiği ortamlara Allah rahmetini indirir. İnşallah bugün burada da bunun olmasını Rabbimizden umuyorum. Dolayısıyla ben yine haddim olmayarak sizlere tebrik ediyorum. Cami haricinde Müslümanların herhangi bir zorlamaya mahkum olmadan, herhangi bir saik bulunmadan kendi rızalarıyla toplanıp dini faaliyet yapmaları gerçekten tebrik edilmesi gereken bir şey. Allah razı olsun. Bugün bahsetmeye çalışacağımız, arz etmeye çalışacağımız konuyla alakalı şöyle bir konu belirledik. Günümüzdeki inanç problemleri dedik. İnşallah bununla alakalı daha çok bugün mantık ve felsefe üzerinden örneklemeler yapmak üzere günümüzdeki insanların, özellikle de gençlere yönelik yapılan sapkın dini inanışlarının propagandasının önüne bir Müslüman olarak nasıl geçebiliriz? Bunun üzerinde durmaya çalışacağız. En büyük eksikliğimiz dini anlatmaya gayret eden insanlar olarak özellikle camilerde gençlerin olmayışı. Halbuki bugün dini, manevi hususlara en çok gençlerin ihtiyacı var desek herhalde yanlış söylemiş olmayız. Bugün de içimizde şöyle baktığımda üç dört tane genç kardeşimiz var. Diğer büyüklerimizin de inşallah ruhlarının, zihinlerinin genç olduğunu bildiğimizden bu konu şu tepkiyi verdirebilir. Az sonra arz etmeye çalışacağım konu, ya ne diyor bu ya delirtebilir belli bir yaşın üzerindeki bir Müslümana, ama öyle değil. Allah Celle Celaluhu ayeti kerimesinde ya eyyühellezine amenu aminu billahi ve rasulihi buyurmuş. Ey iman edenler, Allah ve Resulüne iman edin. Bu ayeti kerime gerçekten üzerinde durulması gereken bir husustur. İman edenlerden iman etmesini istemiş Allah. Demek ki iman, inanç, günümüzdeki daha modern ifadesiyle inanç problemi İnsanoğlunun en önemli problemlerinden birisidir denilebilir. Bugün gerçekten insanoğlunun en önemli problemlerinden birisi, belki de en başında geleni inançsızlık problemidir. Bunun örneklerini daha çok yurt dışında refah seviyesinin son derece yüksek olduğu, teknolojinin had safhaya geldiği, insanların maddi bir dert tasa çekmediği ülkelerde görüyoruz. Oradaki inançsız insanların dünyevi zevkleri tattığını, artık normal sıradan dünyevi zevkler tatmin etmeyince değişik fantazilere kaydığını, dünya turlarına çıklarını, değişik şeyler yaptıklarını, daha da tatmin olmayınca neticeyi, çözümü intihar etmekte bulduklarını görüyoruz. Bunun en önemli örneği Japonya'dır. Japonya dünyanın en müreffeh ülkeleri arasındadır fakat intihar sıralamasında ilk elli içerisindedir. Dolayısıyla pek çok fakir, gariban, yiyecek ekmeği bile olmayan insanların yaşadığı ülkeden daha çok insanlar orada intihar ediyor. Tabii ki bunun temelinde inançsızlık var diyebiliriz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da günümüz inanç problemlerine bir hadisi şerifte şöyle işaret buyurmuş ta bin dört yüz yıl öncesinde. Hem Buhari'nin hem Müslim'in rivayet ettiği bizim muttefakun aleyh dediğimiz bir hadisi şerifte Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şöyle buyuruyor. La yezalûnen nâs yes'elûn. İnsanlar soru sormaya mütemadiyen devam edecek. Hiç durmayacak. Hatta yukal, hatta şu denilecek. Halakallahul halka. Femen halakallah. Her şeyi, mahlukatı Allah yarattı. Peki Allah'ı kim yarattı? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hem Buhari'nin hem Müslim'in naklettiği bu sahih müttefakun aleyh hadisi şerifini bin dört yüz yıl önce belki o gün insanların anlamadığı bir inanç problemine işaret buyurmuş. İnşallah bugün bunlardan bahsetmeye çalışalım. Çünkü ayet-i kerimenin ifadesiyle "Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub." Dikkat edin, kalpler ancak Allah'ı anmakla tatmin olurlar. İnançsızlık insanın kalbinin tatmin olmasına engel bir durum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadisi şerifinde aslında bugün modern felsefede ontolojik problem denilen bir şeye parmak basmış. Ona işaret buyurmuş. Yani varlığın kaynağı ne? Nereden var olmuşuz? Bu içerisinde bulunduğumuz dünya, kainat nereden husule gelmiş? Nasıl var olmuş? Tarih boyunca kafası çalışan kim varsa filozofundan tutun İslamiyet'le beraber İslam alemine, İslamiyet'ten önceki dillerin kendi bilginleri her kimse onlar bunun üzerine kafa yormuşlar. Bu içerisinde yaşadığımız alemin başlangıcı nedir? Nereden gelmiştir? Yaratıcısı mı vardır yoksa kendi kendine mi olmuştur? Bununla alakalı Yunan filozoflarına baktığımızda pek çoğunun bir başlangıç maddesi tespit ettiklerini görürüz. Kimisi buna arke der, kimisi toprak der, kimisi su der, kimisi de determinizm diyebileceğimiz maddenin kendisinin ezeli olduğunu söyler. Yani madde kendini kendine yaratmış, dolayısıyla ezelidir. Bir yaratıcıya ihtiyaç yoktur bazı filozoflara göre. Günümüzde bunlar şekil değiştire, değiştire, değiştire artık özellikle gençlerin üzerine sosyal medyadan, YouTube'undan tutun Instagram'ına varıncaya kadar gençlerin genç zihinlere boca edilen, enjekte edilmeye çalışan sapkın fikir akımlarına dönüşmüş. Bunlardan bir tanesi dünyanın var edilmesi. Nasıl var edilmiş? Nereden gelmiş? Veya onların tabiriyle kendi kendine mi olmuş? Bunun üzerinden farklı sapkın inanışlar çıkmış. En meşhuru, en bildiğimiz, bizim dinsizlik dediğimiz veya tanrı tanımazlık dediğimiz ateizm. Fakat ateizm artık zaman içerisinde kendisine karşılık verile verile, aklını mantığı kullanan Müslümanların da bu sahaya girmesiyle beraber onları çürütecek, delillerini çürütecek deliller ileri sürmesiyle beraber artık revaçtan düşmüş, etkisini yitirmiş ve artık insanlar ateistler için din diye kitap yazmaya başlamışlar. Ve bazı ateistler, evet biz itiraf ediyoruz ki bizim bu tanrı tanımaz fikir dünyamız aslında bu da bir dindir. Biz bir Allah'a inanmama üzerinden bir din kurmuşuz ve buna inanıyoruz demeye başladılar. Derken bir de bizim başımıza agnostikler çıktı. Bunlar da yine temellerini Yunan filozoflarına dayandırabileceğimiz şüpheciler dediğimiz insanlar var bunlar. Bunlar da şüphe etmişler. Birisi onlara yahu bir Allah var kulluk et dediğinde var mı acaba diye şüphe etmiş. Artık bu var mı acabayı o kadar ileriye götürmüşler ki kendi varlıklarından bile şüphe etmişler. Acaba ben var olmayabilirim, dolayısıyla herhangi bir dini vecibe yapmama da gerek yoktur şeklinde bir inanışa girmişler. İşte bunların günümüz versiyonu da agnostikler. Agnostik ne ola ki diyebilirsiniz. Bunların temel argümanı şu: bunlar ateistler gibi bir tanrı yoktur demiyor. Ama bir Müslüman gibi vardır da demiyor. Orta bir yol tutturmuşlar. Dedikleri şu: biz bir tanrı, bir Allah var diyemeyiz. Niye? Çünkü onu göremiyoruz, elimizde tutamıyoruz. Elimizde onunla alakalı bilimsel bir veri yok. E, yoktur da diyemeyiz. Çünkü yok olduğuna dair de bir delil yok. E ne yaparız? Hiçbir şey yapmayız. Peki birader sen nereden geldin dünyaya denildiğinde bilmiyorum diyor. Niye bu dünyadasın? Onu da bilmiyorum. Ölmeyecek misin? Evet öleceğim. Herkes ölüyor. Peki öldükten sonra nereye gideceksin? Onu da bilmiyorum. Herhalde geldiğim yer gibi bir yere giderim. Geldiğin yer neresiydi? Bilemiyorum. Böyle bir inanış. Ama bunlar bu inanışlarını kendi içlerinde tutsalar, neye inanıyorlarsa inansınlar veya nasıl inkar ediyorlarsa inkar etsinler. Günümüzde onlara bir Müslümanın herhangi bir yaptırım yapma durumu zaten yok. Fakat bunlar artık hadlerini aşmışlar ve özellikle sosyal medyayı kullanmak üzere Müslüman gencin, Müslümanın evladının fikrini, zikrini bulandırmaya çalışıyorlar. İşte bunlara tabii ki nasıl cevap verilir? Bunlara şu şekilde cevap verebilirsiniz. Bir agnostik veya bir ateist çıktığında veya birisi size gelse dese ki ya şu kadar görmüş geçirmiş adamsın. bin dört yüz yıl önce gelmiş bir kitaba inanmıyorsun. Artık bilim var güzel kardeşim. Yapay zeka icat edilmiş. İnsansız robotlar icat edilmiş. Bırakıp bunları dese ne dersiniz? Yürü git biraz zındık diyebilirsiniz. Bu ona verilecek bir cevap olur mu?
Onu ikna eder mi? Etmez. Veya birine gidip şunu diyebilirsiniz. Nitekim bu oluyor. Hocam bir tane herif çıktı geldi. Böyle böyle değişik tumturaklı laflar etti. Benim kafamı karıştırdı. Cevap veremedim. Bu gerçekten oluyor. Peki bunun noktasında nasıl cevap verilebilir ve nerelerden cevap verilir? Bu insanlara ayet okusanız ayete inanmıyor ki. Hadis okusanız hak getire. Ona da inanmıyor. Ne yapabiliriz? İşte burada bizim karşımıza aslında bizim parmakla gösterdiğimiz, adı anıldığında önümüzü iliklediğimiz İslam alimlerinin son derece iştigal ettikleri mantık bilimi karşımıza çıkıyor. Mesela İhya-i Ulumiddin sahibi İmam Gazali desem, Mukaşefetül Kulub desem, kalplerin keşfi desem herkes İmam Gazali'ye hayranlığını arz eder. Ama aynı İmam Gazali Kimyayı Saadet'i de yazmış. Yani insanın fizyolojisinde, kimyasında ne gibi değişiklikler meydana geldiğini yazmış oraya. Mantık yazmış. Harizmi, bugün kullandığımız sayıları icat etmiş. Bu adam hafız. Dolayısıyla bu büyük İslam alimleri vakti zamanında bu tarz bilimlerle iştigal etmişler ve aslında kitaplarımızda pek çok cevap mevcut. Günümüzde de Müslüman mantıkçılar veya Müslüman felsefeciler bu tarz cevapları geliştiriyorlar ve veriyorlar. Ve bu tarz din düşmanı insanların, inançsız insanların susturulduğunu da görmek gerçekten bir Müslüman için sevindirici oluyor. Gelelim bugün bunların temel argümanlarına biz nasıl cevap verebiliriz? Ama dediğimiz gibi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bin dört yüz yıl önce buna işaret buyurmuş. Bunların dediklerinden bir tanesi, bu dünya kendi kendine oldu veya eğer dediğiniz gibi bu dünyayı birisi yarattıysa e siz ona Allah diyorsunuz. Peki onu kim yarattı? O nereden çıktı? Diye gibi sorular var. Buna mantık kullanarak, bizim bildiğimiz mantığı kullanarak nasıl cevap verebiliriz? Aslında şöyle cevap verebiliriz. Eğer bir ilk var ediciyi, bir başlangıç yaptırıcıyı, başlangıcı değil. Çünkü bazı insanlar başlangıcı kabul ediyor da onu Allah'a vermiyor. Bir başlangıç yaptırıcıyı kabul etmezsek neticede mantıken bizim elimize kısır döngü çıkıyor. Bunu şöyle bir örnekle izah edebiliriz. Bir tren düşünün. Örnek uzun olmasın diye üçle sınırlayayım. Bu trenin üç tane vagonu olsun. Tamamen düz mantıkla gidiyoruz. Ve sırayla sormaya başlayalım. Diyelim ki üçüncü vagon gidiyor. Onu kim çekiyor? Nasıl gidiyor? El cevap, ikinci vagon onu çektiği için gidiyor. Soralım, peki ikinci vagon nasıl gidiyor? El cevap, birinci vagon onu çektiği için gidiyor. Yine soralım, birinci vagon nasıl gidiyor? Çünkü gidiyor bunlar. Onu da lokomotif çekiyor. Geldik kritik soruya. Peki lokomotifi kim çekiyor? Evet, gayet düz bir mantık bu soruya cevap verir ki lokomotifin gitme özelliği var. Onu birisinin çekmesine ihtiyacı yok. Dolayısıyla hadis-i şerifte Efendimizin ifade buyurduğu gibi, tamam güzel kardeşim, biz size biraz hadi yanaşalım. E dediğiniz gibi bu dünyanın bir yaratıcısı var. Peki o nereden geldi? Onu kim yarattı sorusuna el cevap, bu bir kısır döngüdür. Eğer en başta bir yaratıcıyı kabul etmezseniz bu sorunun ardı kesilmez ki. Onu kim, onu kim, onu kim, onu kim? Arapça eserlerde güzel bir örnek vardır. Kralın bir tanesi bir yarışma başlatmış. Demiş ki bitmeyen bir hikaye yazana ödül var. Fakat hikayesi bitenin kellesi gidecek. Niceleri gelmiş, hikayeleri belli bir saat, belli bir gün sonra bittiği için kelleyi padişahın önüne uzatmak zorunda kalmışlar. Bir tanesi gelmiş, hikayesinin adı Kıssatun la tentehi, bitmeyen hikaye. Anlat bakalım demiş. Demiş efendim bir gece bir tane karınca bir buğday ambarına geldi, bir tane buğdayı aldı, gitti, geri geldi, aldı, bir daha gitti, geri geldi, aldı, bir daha gitti. Ambarda buğday mı biter? En sonunda tamam demiş. Senin hikayen gerçekten bit. Dolayısıyla bu bir kısır döngüdür. Bitmez. Onu kim yarattı, onu kim yarattı, onu kim yarattı? Bir başka örnekle bunu şöyle de izah edebiliriz. Şu anda hepimiz birer sandalyenin üstünde oturuyoruz. Ve bu sandalyeler duruyorlar. Durmak, bunu beka ile karşılıklı getirebiliriz. Bu sandalyelerin arka iki ayaklarının olmadığını farz edelim. Ve her bir sandalyenin bir başka sandalyenin üzerine yaslandığını farz edelim. Eğer sırasıyla sorsak bu sandalye nasıl duruyor? Bunun arka ayakları yok. Eksik çünkü. Bir, bir önceki sandalyeye yaslanmış. O, o da bir önceki, o da bir önceki. Bu zincirin başında bir tane dört ayağı da kendinden olan sandalyenin var olduğunu kabul etmezsek biz bu sandalyelerin nasıl ayakta durduğunu izah edemeyiz. Bu da kısır döngüye gider. Dolayısıyla içerisinde yaşadığımız dünyadan muvakkaten içerisinde bulunduğumuz, giyindiğimiz bu bedenimize varıncaya kadar bunların bir yaratıcısının var olduğunu kabul etmezsek kısır döngüye gireriz. İzah edemeyiz. Neden varız biz diyemeyiz. Zaten pek çok kimseler de öyle yapmışlar. Şüphe etmişler. Belki de ben yokum demiş. Dolayısıyla bu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ta bin dört yüz yıl önce ifade buyurduğu hadis-i şeriften ta günümüze olan yansımalar diyebiliriz. Yine özellikle gençlerimizin akıllarını bulandırma noktasında bu tarz insanların ateist, deist veya agnostik adına her ne derseniz biz bunlara değişik fraksiyonlarıyla din düşmanları diyebiliriz. Eskilerin ifadesiyle zındıklar. Bunların kullandıkları bir diğer argüman ise şudur. Günümüzde biz, isim vermeyeyim, isim versem tanırsınız, şöyle tombalak bir adam diyeyim, isminin önünde bir profesör olan, mesela geçenlerde şöyle diyor. Bugün artık bilim var ya diyor. Bugün biz her şeyi bilimle çözüyoruz. Bilim dünyada ne varsa çözmüş. Bugün daha bir dine ihtiyacımız yok ki biz. Acaba öyle mi? Yani bilim adına dini inkar ediyor. Bilim adına Allah'ı inkar ediyorlar. Peki yaptıkları bu bilimsel mi? Bugün artık bilim dünyada her şeyi çözmüş, her şeyi keşfetmiş, içerisinde yaşadığımız dünyayla alakalı pek çok şeyi biliyoruz. Dolayısıyla bir dine, haşa bir Allah'a ihtiyacımız yoktur denilebilir mi? Veya gerçek bilim adamları böyle mi demiş? En önemlisi de burası. Gerçek bilim adamları böyle demiş mi? Bununla alakalı da yine sadece mantık bilimini kullanarak, mantıki örnekler vererek bu iddiayı çürütebiliriz. Onunla alakalı şöyle bir örnek veriyoruz. Aşağı yukarı pek çok kardeşimizin arabası vardır veya arabanın nasıl çalıştığını, içerisinde motoru bulunduğunu vesaire biliyoruz. Bununla alakalı şöyle bir örnek var. Müslüman mantıkçılar bunu geliştirmişler, dizayn etmişler. Örneğin adı Ford tanrısı. Ford Malumunuz araba markası. Örneğimiz şöyle başlıyor. Hani diyor ya biz bir dünyanın içerisinde yaşıyoruz. Bedenimiz var bizim. Hücrelerimizi çözmüşüz. Hücrelerimiz mayoz mu bölünüyor, mitoz mu bölünüyor biliyoruz. İnsan nasıl doğuyor, büyüyor bunları biliyoruz. Güneş nereden doğuyor, nereden batıyor bilmişiz. Su deniz seviyesinde yüz derece kaynar demişiz. Pek çok kanun, yer çekimi kanunu, suyun kaldırma kuvveti pek çok şeyi keşfetmişiz. Dolayısıyla bir dine ihtiyaç yok denilebilir. Aynı örnek buradan devam edelim. Evet dedi, örneğimizin adı Ford Tanrısı. En ufak bir teknoloji görmemiş, günümüzde de böyle insanlar var. Afrika'nın değişik yerlerinde veya yağmur ormanlarının içerisinde kabile insanları var. Teknolojinin tersinden haberleri yok. Hala bundan bin yıl öncesinin şartlarıyla yaşıyor. Böyle bir insana Ford marka bir araba veriyoruz. Bakıyor ve o arabaya tapınmaya başlıyor. Diyor ki bu araba gidiyor, beni taşıyor, bu kadar yük taşıyor. Onu çeken bir at yok, bir öküz yok, bir şey yok. Kendi kendine gidiyor. Bunun içinde bir tanrı var. Adı da Ford tanrısı. Önünde Ford yazıyor ya. Ve şuna inanmaya başlıyor. Ben bu Ford tanrısına iyi kulluk edersem, onu kendimi ona sevdirirsem bu araba beni taşımaya devam edecek. Yoksa bu araba beni taşımaya. Derken bu kardeşimiz bu arabanın motorunu sökmeye başlıyor. Şanzımanını indirmeye başlıyor. Sağını söküyor, solunu söküyor. Yıllar içerisinde derken içten yanmalı motor teknolojisini çözüyor. Bir arabanın motoru nasıl çalışır? Kontağa bastığında şoför motorun içerisinde neler gelişir? Marş dinamosu kranka ilk hareketi nasıl verir? Enjektör benzini nereden püskürtür? Buji kıvılcımı çakıp ilk hareketi nasıl başlatır? O pistonu aşağıya nasıl iter? Hepsini çözdü. O arabayla alakalı bilmediği hiçbir şey yok. Ve baktı ki arabanın içinde Ford tanrısı diye bir tanrı da yok. Ve neticede şu kanaate var. Dedi ki bu araba kendi kendine oldu. Bu araba kendi kendine oldu diye iddia etse birisi herhalde insanlar ona şöyle derler. Gözüne dizine dursun, fabrikası var şurada. Kim inanır? Deli derler adama. Ama bugün bilimi kullandığını iddia eden, insanlara bilim namına inançsızlığı aşılayan insanlar diyorlar ki biz bilim olarak, bilim insanları bu dünyayla alakalı her şeyi keşfettiler. Dolayısıyla bizim bir dine ihtiyacımız yok. Bir yaratıcı da yok haşa. Dolayısıyla bizler diyoruz ki bu dünya kendi kendine oldu. Aynı şey. Dolayısıyla bu tarz e, girişimlere bu şekilde sadece mantığı kullanarak, mantık felsefesini kullanarak cevap verilebiliyor. Ama ne yazık ki pek çok gencimiz bunların e, görüşlerine kapılıyor. Hatta gençleri bırakın, geçenlerde bir ablamız geldi. Dedi ki hocam, kocam elli beşin yaşının üstünde ve dünyayı Allah'ın yaratmadığına inanıyor. Kendi kendine olduğunu söylüyor dedi. elli beş yaşında bir adam. Sadece gençler de değil. İnsanlar bunlara kayabiliyorlar. Çünkü değişik geliyor insanlara ve farklı şeyler söylemek, değişik inanışlara sahip olmak, farklı olmak tarih boyunca hep ön planda olmuştur. İnsanlar farklı olmak istemişlerdir. Arapların çok güzel bir sözü var. Diyorlar ki halif tu'raf. Muhalefet et, değişik ol, bilin, meşhur ol. Değişik ol, meşhur ol. Farklı ol, meşhur ol. Evet, bugün gerçekten insanlar bunun farkındalar ve nice kelli felli yaşını başını almış adamlar akıl hayal almaz şaklabanlıklar yapıp meşhur oluyorlar. İnsanlar da onların peşine gidiyor. Dolayısıyla sadece Mantık kullanarak bu tarz inanç problemlerine cevap verilebilir. Yine bizim sürekli kullandığımız, kendi kendimize sorduğumuz, ey Müslüman, Müslüman bir sor bakalım nereden geldin, nereye gidiyorsun? Başını iki elinin arasına al ve kendini sorgula. Nereden geldim, nereye gidiyorum? Öbür tarafta bana ne yapacaklar, bana ne hesap soracak? Yine bu noktada da pek çok insana bu bir Müslümanın, bir teyzenin, yaşlı bir amcanın, pirifani bir Müslüman amcanın bir sözü gelebilir. Ama bu da aslında mantık biliminde son derece ayakları yere basan bir kaide. Neden sorusu. Neden sorusu. Evet, ateist, agnostik vesaire dinsizler, biz bu dünyada ne olup bitiyor? Yağmurlar nasıl yağıyor? Denizler nasıl dalga oluyor? Elektrik nasıl üretiliyor? İnsan beyninin nöronları nasıl çalışıyor? Bunların hepsini keşfettik. Dolayısıyla biliyoruz, bir dine ihtiyacımız yok diyorlar ya. Bilimin veremediği, cevabını veremediği bir sorumuz var bizim. O da neden sorusu. Bununla alakalı Müslüman mantıkçılar şöyle bir yine örnek dizayn etmişler. O da şöyle. Bu örneğin adı, yine mantık, sadece mantık kullanıyoruz. Bu örneğin adı Makbule teyzenin keki. Örneğimiz şu şekilde ilerliyor. Makbule teyzemizin akademik dünyada, yani profesörler, doçentlerin bulunduğu üniversite camiasında çok ileri gelen dostları vardı. Fizikçisinden matematikçisine, kimyacısından gastronomicisine, oradan aklınıza gelen gıda bilimine, ne kadar bilim dalı varsa hepsi teyzemizin tanıdığıdır. Ve Makbule teyzemiz bir kek yapar. Bütün bu akademik camiayı davet eder. Der ki inceleyin bunu. Gastronomi uzmanları kekin lezzetini kontrol eder. Sayfalar dolusu rapor yazar. Bunun lezzeti şöyle şöyle. Gıda uzmanları, gıda mühendisleri içerisindeki besin değerlerini, besleyiciliğini hesap eder. Sayfalar dolusu yazı yazar. Kimyacılar kekin içerisindeki kimyevi dönüşümleri, oluşumları inceler. Biyologlar onun içerisindeki hücreleri inceler. Fizik kütlesini inceler. Atomlarını, protonlarını, nötronlarını inceler. Matematik o kekin formülündeki problemleri, oradaki denklemleri inceler. İla ahir uzatabiliriz. Ve hatırı sayılır bir kitap ortaya çıkar ve derler ki bu kekle alakalı ne sorarsanız bunun içinde. Bir tanesi hariç. Bu kek niye yapıldı? Evet, ne bir kimyagerin, ne bir biyoloğun, ne bir matematikçinin o kek niye yapıldı sorusuna verebilecek bir cevabı yok. Makbule teyzemiz bunu kısır günü için mi yaptı? Doğum günü için mi yaptı? Karnı açıktı sadece yemek için mi yaptı? Niye yaptı? Bilebilmenin tek yolu var, teyzeye sormak. Dolayısıyla bilim ne kadar gelişirse gelişsin, biz ne kadar insansı robot yaparsak yapalım, protonlar, nötronlar nasıl dönüyorlar, kuantum çekirdeği nasıl hareket ediyor, bunları bilersek bilelim. Bu dünya niye var sorusunun cevabı orada yok. Kime sormak lazım? Yaratıcısına sormak lazım. Yoksa birine. Yoksa o noktada o koca koca bilim insanlarının diyebilecek bir şey yok. Dolayısıyla bu noktada dediğimiz gibi bu tarz soru işaretlerine, özellikle gençlerimizin aklını bulandırma noktasındaki bu soru işaretlerine sadece mantığı kullanarak cevaplar verebilmek mümkün. Bu cevapların Daha başka örnekleri de var. Uzatmak istemediğim için e, bu, bu kadarıyla yetineyim. Bir diğer husus, bilim adına dini inkar etmek ne kadar bilimsel? Acaba gerçek bilim adamları bunu inkar etmişler mi? Müslüman bilim adamlarını kastetmiyorum çünkü onlar zaten Müslüman, Allah'a inanıyorlar. Dediğimiz gibi bugün kullandığımız sayıları icat eden Harezmi, bugün kullandığımız sıfırı icat eden, bütün dünyanın kullandığı sıfırı icat eden Harezmi, bugün artık matematikten çıkıp hayatımızın her safhasına giren X'i icat eden yine Harezmi ve hafız kendisi. X'i icat etmiş, demiş ki matematikte bilinmeyen denklem var. Bilinmeyen bir şey var orada. Onu biz bulmaya çalışıyoruz. Genç kardeşlerimiz bilir, X vesaire Y bilinmeyenlere verilen isim. Bunun adı şey olsun demiş. Arapça şeyun. İspanyollar bunu almışlar. Ş demeye dilleri dönmedikleri için sey demişler. Sey. Bunu da S sesini X ile yazdıkları için X, E, Y yazmışlar. Daha sonrasında o diğer harfler atılmış, geriye sadece X kalmış. Bugün matematikte dünyanın her yerinde kullandığımız X'in mucidi yine bir Müslüman. Ama dediğim gibi Müslüman bilim adamlarından örnek vermeyeceğim. Çünkü onlar zaten Allah'a inanıyorlar. Müslüman olmayan bilim adamları acaba öyle mi diyorlar? Yani bilim namına Allah'ı haşa, bilim namına dini inkar mı ediyorlar? Bir bilim adamı söyleyin desem aklınıza ne gelir? Herhalde Einstein gelir değil mi? Albert Einstein kendisi Yahudi esasen ama çok da böyle formel dindar, bizim bildiğimiz basma kalıp bir Yahudi değil. Kendisi dindarlığını şöyle açıklıyor. Diyor ki benim dindarlığım içerisinde yaşadığımız varlık alemini yaratan tasarımcıya hayranlıktan ibarettir. Hayran oluyor adam. Dediğimiz gibi Yahudi ama tam e, bildiğimiz basma kalıp bir Yahudi değil. Ve yine aynı Einstein, Tanrı kainatı yaratırken zar atmaz diyor. Rastgelelikler bu dünyada yoktur. Yine ateist bir bilim adamından size bir örnek vereyim. Ateist bir bilim adamı, adı Fred Hoyle. Amerika taraflarında yaşıyor kendisi ve ateist, tekrar edeyim. Herhangi bir dine inanmıyor. Ama diyor ki biyolog kendisi, bir hücrenin kendi kendine olma ihtimali bir hortum çıkıp hurdalıkta esip oradan bir uçak çıkma ihtimalinden daha düşük bir ihtimaldir. Havaalanında gördüğümüz bir uçağı sorsak ki bu nereden geldi? Birisi de bize dese ki ya kardeş şuradan bir rüzgar esti, şurada da bir hurdalık vardı. Hurdalığa doğru rüzgar gitti, döndü, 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 hortum çıktı orada. Bir de baktık ki uçak olmuş. İşte bir tane hücrenin kendi kendine olması şu saydığımızdan da düşük bir ihtimal. Dolayısıyla gerçek bilim adamları böyle demiyor aslında. Gerçek bilim adamları bugün bilim namına artık bilim var kardeşim, böyle tombalak göbekli amcalarımız bilim var, bizim bir dine ihtiyacımız yok diyenler gibi demiyorlar. Velev ki inançsız, velev ki ateist olsunlar. Bu tasarımcıya hayranlığımı gizleyemiyorum. Yani bu dünyanın bir tasarımcısı olduğunu itiraf etmek zorunda kalıyor. Dolayısıyla inanç problemi gerçekten çok önemli. Özellikle gençlerimizin Allah demesinler, Allah'a inanmasınlar, maneviyat diye bir dertleri olmasın, vur patlasın, çal oynasın, sadece maddiyat bu dünyada yaşasınlar tarzında bir gayret onların üzerine boca ediliyor. Belli bir yaşın üstündekiler bunu anlamayabilir. TikTok kullanmıyorlar çünkü. YouTube'da çok vakit geçirmiyorlar çünkü. Anlamayabilirler ama bugün gençler bu tarz inanışlarla ve bunu marifet zannediyor. Yani değişik şeyler söylemeyi, bırakın kardeşim ibadeti vesaireyi, maneviyatı, dini, diyaneti, bizim artık bilimimiz var, laboratuvarımız var. Geçin bunları demeyi marifet zannediyorlar. Ve Böyle nice insanlar var. Bu noktada bir Müslümanın da bu tarz fikirler karşısında kendini geliştirmesi lazım. Biraz okuması lazım. Bakınız en başta bir hadis-i şerif okudum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buna işaret buyurmuş. Sıradan rastgele bir konu değil. Allah ya eyyühellezine amenu aminu buyurmuş. İman edenler iman eder. Herhalde bunda bir hikmet olsa gerek. Dolayısıyla Rabbimiz bizleri bu konuda birazcık araştıran kullarından eylesin inşallah. Araştırmamız lazım, okumamız lazım. Artık öyle bir devirde yaşıyoruz ki insanlara bre zındık defol git ben seni dinlemem demekle bu işler olmuyor. İnandığını izah edebilmesi lazım bir Müslümanın. İnandığını izah edebilmesi lazım. Tabiri caizse beyninin en ince hücrelerine kadar inancı, imanı kazıması lazım ki herhangi bir soru işareti o beyinde, o zihinde kendine yer edinemesin. Herhangi bir din düşmanı karşısına çıktığında sallantıya düşmesin, aklı bulanmasın. Onun için de dediğimiz gibi biraz okumamız lazım. Rabbim bizleri okuyanlardan eylesin. İlk emri oku olan bir dinin mensuplarıyız. Fakat ne yazıktır ki pek de okumakla aramız ne yazık ki yok. Ama dinlerinin ilk emri oku olmayan insanların çok okuduğunu görüyoruz. Bu da bir tezat. Gerçekten e, ilginç bir zıtlık. Dolayısıyla toparlayacak olursam bugün gençlerimizin, şu anda da aramızda genç kardeşlerimizin sayısı az ama gençlerimizin imanlarını, inançlarını, Allah'a olan bağlılıklarını çalmak için insanlar habire çalışıyorlar. Emin olun şu anda bile bir şey yapıyorlar. Nasıl bu insanların kafasına, bu gençlerin kafasına soru işareti sokarız? Nasıl onları ilk önce ibadetleri bıraktırırız? Ama inanın, eşek değilsin ya, haşa huzurdan bir yaratıcıya inan. Daha sonra onu da geç kardeşim diye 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 insanları yavaş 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 inançtan soğutmaya çalışıyorlar. Bir kıssayla bitireyim. Adamın birisi vakti zamanında yapılabilecek her türlü gayrı ahlaki, gayrı dini şey yaptıktan sonra tövbe etmiş, ıslahı hal etmeye karar vermiş ve çok da isabetli bir karar vermiş. Demiş ki beni bu caiz olmayan şeylere sokan arkadaş çevremdir. Çok isabetli bir karar vermiş. Ben bu arkadaş çevremden ayrılmam lazım. Tövbemi muhafaza edebilmek için. Evine kendisini hapsetmiş, tövbesine devam ediyor. Derken arkadaşları, tabii şeytan bu ya, onları dürtüklediği için durmamışlar. Gitmişler mahalleden bağırmışlar. Demişler filanca gel. Demiş ki benim size cevap vermem bile caiz değil ama hadi bir cevap ver. Demiş buyurun. Demişler şöyle böyle falan filan. Gel pencereye çık. Ya içeriden konuşmakla olmaz. Demiş benim size pencereye çıkmam caiz değil ama bakayım ne diyorsun. Pencereye çıktıktan sonra demişler ki ya hele gel dışarıya bir iki kelam edelim. Benim sizinle dışarıya gelmem caiz değil ama hele bir geleyim bak. Derken kendilerini bir işret meclisinde, bir içkili bir yerde bulmuş. En sonunda demişler ki ya hadi iç. Ya benim içmem caiz değil ama bir bakayım nasıl yaparız falan filan derken hepsinde de şöyle demiş. Ta evden çıkana kadar Allah'ım günah yazma, şunlara bir bakayım dertleri neymiş.
En sonunda ister yaz ister yazma demiş. Kendisini o işret meclisinde kaptırıvermiş. Dolayısıyla insanların inancını işte böyle yavaş yavaş merhaleli bir şekilde. Önce insanları ibadetten soğutarak, daha sonra ama ibadetten soğuturken onlara bir dine inanmayın, bir Allah'ı inkar edin demeden. Daha sonra yavaş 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 ilk sonra hadislerden soğutarak derken Kur'an hakkında kafalarını şüphe atarak bir de bakmışsınız ki adamın ne dini kalmış ne diyaneti kalmış. Rabbimiz muhafaza buyursun. Rabbimiz inşallah bizleri daha teknik ifadesiyle taklidi imandan tahkiki imana çıkabilmek nasip eylesin. Değişik soru işaretlerine karşı cevap verebilecek donanım noktasında kendimizi geliştirmeyi bizlere nasip eylesin. Özellikle genç yavrularımızı bu tarz sapkın dini inanışlardan veya inançsız fikir akımlarından Rabbimiz muhafaza buyursun. Hepinizden Allah razı olsun. Sabırla dinlediğiniz için. En başta dediğim gibi pek ilgi çekici gelmeyebilir konu ama haddi zatında son derece önemli bir konudur. Hepinizden Allah razı olsun. Sağ olun, var olun.